Kanal yirmi beş ekranlarından hepinize iyi kandiller sevgili izleyiciler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Erzurum ziyareti nedeniyle Büyükşehir Belediyesi tarafından tüm afişlerin kaldırılmasına Milliyetçi Hareket Partisi'nden tepki geldi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Iğdır gezisinin ardından saat on yedide Erzurum'a gelerek istasyon meydanında halka hitap edecek olması nedeniyle Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gelişi sırasında geçeceği karayolundaki tüm afişleri kaldırıp yerine Cumhurbaşkanı fotoğraflarını asmaya başladı. Bunu duyan M H P'liler afişlerini kaldıran itfaiye ekiplerine engel oldu. Afişlerin kaldırıldığı yerde basın açıklaması yapan Milliyetçi Hareket Partisi'nin birinci sıra milletvekili adayı Kamil Aydın ile üçüncü sıra adayı Zekai Kaya, Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'e tepki gösterdi. Demokratik haklarını kullanarak özel bir şirkete ait firmaya parasını ödeyip afişlerini astırdıklarını ve bunları itfaiye ekiplerini sökerek yerine Erdoğan'ın posterlerini astığını söyleyen Kamil Aydın, böyle bir şey olabilir mi? Belediye yetkilileri bunları neden kaldırıyorsunuz diye sorduğumuzda Cumhurbaşkanı Erdoğan yol üzerinde bunları görürse kızarmış diyorlar. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bizler iktidar partisi gibi kamunun hiçbir imkanını arkamıza almadan kendi gücümüzle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama buna bile müsaade etmiyorlar. Nereye bir şey assak bir gecede kaldırıyorlar. Allah bunların hesabını sorsun. Biz de soracağız. Cumhurbaşkanı bizleri görünce neden kızsın? Benim afişin yanında bir firmanın reklamı var. Biz rahatsız olmuyoruz. Herkes demokratik hakkını kullanıyor. Ama bunların buna bile tahammülü yok dedi.
Sevgili izleyiciler, bu gece Berat Kandili, tüm İslam alemi mübarek Berat Kandili'ni idrak etmenin mutluluğunu yaşıyor.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez Ramazan ayının habercisi Berat Kandili dolayısıyla bir mesaj yayınladı. Berat Kandili dolayısıyla yayınladığı mesajda Diyanet İşleri Başkanı Görmez, Ramazan'ın mübarek iklimine adım adım yaklaştığımız şu günlerde Rabbimizin bir lütfuna daha erişecek, Berat Kandilini idrak edeceğiz. Ruha ağır gelen her türlü sıkıntıdan, mümini inciten her türlü hatadan, insana yakışmayan her türlü kötülükten kurtulmak, berat etmek için eşsiz bir fırsat daha yakalayacağız dedi.
Berat Kandili dolayısıyla bir çağrıda bulunan Başkan Görmez mesajında, biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bu Berat Kandili'nde kadınıyla erkeğiyle, yaşlısıyla genciyle ailelerimizi camilerimize davet ediyoruz. Hep birlikte Allah'ın evlerine misafir olalım ve topyekün tevbeye durarak İslam ümmetinin beratı için dua ve niyaz edelim. Ta ki sonsuz merhamet ve mağfiret sahibi olan Yüce Allah'ımızın el açıp yalvardığımız bu gecenin ardından günah yüklerinden arınmış, suçlarından beraat etmiş, hayra anahtar, şerre kilit olmaya azmetmiş, yüreğini imana, ömrünü salih amellere açmış kullar olarak Ramazan'a ulaşmamızı nasip etsin dedi.
Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Berat Kandili dolayısıyla bir kutlama mesajı yayımladı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen mesajında Berat Gecesi inananlara kulluk bilinci ve hesap verme şuuruyla günahlardan arınmaları ve Yüce Allah'ın sonsuz rahmet ve merhametine iltica etmeleri gerektiğini bir kez daha hatırlatır. Bu mübarek geceler bizlere akıp giden hayatta durup düşünme, özümüze dönme ve günahlarla kirlenen gönül dünyamızı temizleme fırsatı sunar. Rabbimize ve bütün insanlığa karşı sorumluluklarımızı hatırlatır. Bu görevlerimizi ihmal edip etmediğimizi sorgulayıp hata ve günahlarımızdan tevbe ederek uzaklaşma imkanı sağlar. Böyle mübarek gün ve geceler Kur'an-ı Kerim ile buluşma, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in o muhteşem hüzretlerini kulak verme ve onun sünnetiyle hayat bulma fırsatlarıdır. Bu gece sevgili Peygamberimizin Allah'ım azabından affına, gazabından rızana sığınıyorum. Senden yine sana iltica ediyorum. Senin şanın yücedir duasıyla Yüce Mevla'ya yakarma zamanıdır. Bu duygu ve düşüncelerle bütün İslam aleminin Berat Kandilini kutlar, bu gecede yapacağımız ibadet, dua ve yakarışların kabul olmasını, insanlığa barış ve huzur getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ederim dedi.
Kanal yirmi beş Yönetim Kurulu Başkanımız ve Koç Cağ Kebap Salonları sahibi Kemal Koç bir mesaj yayımlayarak tüm İslam aleminin Berat Kandili'ni kutladı.
Kanal yirmi beş Yönetim Kurulu Başkanımız Kemal Koç, mübarek üç ayların içerisinde yer alan kutsal gecelerden biri olan Berat Kandili'ni idrak ediyoruz. Kutsal geceler iman, ibadet ve düşünce bakımından kendimizi yenilememiz, geçmişimizi muhasebe etmemiz, geleceğimizi manen planlama ve ümitlerimizi tazelememiz için şüphesiz büyük bir fırsattır. Manevi duyguların kuvvetlendiği, sevgi, kardeşlik ve barış duygularının da içten hissedilerek yaşandığı müstesna gecelerimizden Berat Kandili'ni vesile bilerek Yüce Rabbimizden bizleri affetmesini dilemeli, kırgınlıklara son vererek insanların mutluluğu için dua etmeliyiz. Vicdan mühasebesi ve kalp sorgulaması için iyi bir fırsat olacak en güzel cümlelerin en kalbi duygularla Rabbimize ulaştığı, sevgi ve tüm iyiliklerin sınırsız bir şekilde isteneceği bu gece ülkemize ve tüm İslam alemine kutlu olsun. Tüm İslam aleminin Berat Kandili'ni kutluyor, Dargınlık ve kırgınlıkların sona erdiği, fakir ve muhtaçlara yardım elinin uzandığı, paylaşım ve birlikteliğin hayatımıza tam olarak yansıdığı bereketli, huzurlu ve mutlu günler diliyorum dedi.
Sevgili izleyiciler, usulsüz telefon dinleme iddiasıyla Erzurum Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından haklarında yakalama kararı çıkartılan Rize Emniyet Müdürlüğü İstihbarat Şube Müdürü Mehmet Şevki Meşe ile İstihbarat Başkomiseri Veli Akçay, avukatların nezaretinde ifade vermek için geldikleri Erzurum Adliye Sarayı önünde karga tulumba gözaltına alındı.
Erzurum'da polisler görev skandalını imza attı. Usulsüz telefon dinlemeleriyle ilgili olarak öğlen saatlerinde Erzurum Adliye Sarayı'na ifade vermek için gelen İstihbarat Şube Müdürü Mehmet Şevki Meşe ile İstihbarat Başkomiseri Veli Akçay, Kom Şube Müdürü'nün talimatlarıyla adliye kapısı önünde gözaltına alındı. Polisler ifade vermek için geldiklerini ve gözaltına alınamayacaklarını dile getirdi. Bu sırada avukatlar Şerafettin Naloğlu ve Hasan Dişkeser, Kom Müdürlüğü'nden gözaltı kararını kendilerine ve müvekkillerine göstermesini istedi. Kom Müdürü ise bu talebe direnerek gözaltı kararı savcıda, gidin isteyin dedi. Avukatlar ile Kom Müdürü arasında yaşanan gerginlik kimlik göstermeyle devam etti.
Bir dakika kardeşim. Göz, gözaltı kararını göster bana.
Gözaltı kararı var kardeşim. Binler.
Var değil, getir.
Sen bunu biliyorsun. Sen burada bu açıklamanın yapılmasının ne olduğunu da biliyorsun.
Hayır, ben seni üzecek bir şey yapamam. Sen Ya gözaltı kararını göster, al.
Ama bu, bu bana yapacak. Bunun sorumlusu benim. Buyurun. Hadi.
Nerede gözaltı kararını göster?
Ka gözaltı kararı sana göstereceğim. Bunu sen benden biliyorsun. Hadi. Hadi.
Çek elini polisten, ben de avukatım.
Araca davet edin. Tamam bırak abi. Hadi arkadaşlar. Ben onun kim olduğunu biliyorum.
O zaman niye heyecan yapıyorsun? Niye heyecanlanmıyorsun?
E, bu da şov yapılmaz ama.
Şov yapmaya gelmedik.
Arkadaşlar burayı boşaltın.
Var mı kararınız?
Gözaltı kararım var. Savcının talimatı orada. Savcı bey orada. Ona göstermiyorum arkadaşım.
Avukata göstermek zorundasın.
Gözaltı kararım olmazsa ben hukuksuz işlem yapmam. Elinizden geleni ardınıza koymayın.
Vatandaşa da göstermek zorundasın.
Ya göstermek zorundasın.
Vatandaşa göstermek zorunda değilim.
Göz, gözaltına aldığın şahsa göndermek zorundasın.
Ya seninle tartışmak zorunda değilim arkadaşım. Ben yapmam gerekeni yaptım.
Karşında avukat var senin.
Kim olursa olsun ben vazifemi yapıyorum.
Kim olursa olsun diye bir şey yok.
Avukat da benim buranın sorumlusu olduğumu bilecek.
Öyle bir şey yok.
Benim görevime saygı
Burası, burası,
Sen buranın sorumlusu değilsin ki.
gösterecek.
burası hukuk devleti. Sen de uyacaksın.
Sen bir kere buranın sorumlusu değilsin.
Ben buranın sorumlusuyum şu anda.
Tamam, göster şu kararını.
Nesi, nasıl sorumlusun?
Ya senle uğraş...
Ya gözaltına aldığın şahsa göster şu kararı.
Bak senle benle düzgün konuş. Düzgün konuş. Öyle senli menli konuşma.
Yok yok, gözaltına, gözaltına aldığın kararı.
Göz... Tamam gidin hakkınızı arayın arkadaşım.
Ya gözaltına aldığın şahsa göstermek zorundasın.
Adliye orada, savcılık orada.
Yasa böyle diyor sana.
Erdal Bey fotoğraf çek, bol bol çek abi.
Tamam.
Tamam arkadaşlarım hadi.
Tamam.
Bizimkiler çekilin bu tarafa siz de. Hadi açık duracağım.
Göstermiyorsun kararı. Göstermiyorsun kararı. Gözaltına alıyorsun adamı.
Ya arkadaşım adliye orada. Savcılık da burada. Gidin hakkınızı arayın. Eğer ki usulsüzlük varsa tamam buyur.
Hak aranacak zaten. Hak, hak aranacak zaten.
Niye konuşuyorsun?
Hak aranacak zaten. Ne demek konuşuyorsun sen?
Geç.
Adamı gözaltına alıyorsun.
Arkadaş sen kimsin?
Adama karar göndermek, göstermek zorundasın. Ben avukatım.
Tam göster kimliğini bana.
Tamam, sen de göster kendini bakayım.
Sen göster bakayım, sen kimsin?
Ben polisim de burada biliyorum.
Sen göster ki elinde her presiz olan.
Sen kimsin? Ben ne bileyim seni.
Ya sizle
Bir dakika, bir
Ben her, sizin
uğraşmayacağım diyorum.
dakika ya, bir dakika.
gibi polis, polisim demeli oluyor sanki.
Al sana. Al sana. Tamam. Al.
Yaptığın yanlış.
Tamam, hakkınızı arayın.
Gözaltına aldığın insana kararını gösterirsin, alırsın.
Buyurun.
Gözaltına alınan Mehmet Şevki Meşe'nin kız kardeşi ise gözaltı kararına tepki gösterdi. Bu sırada aynı davayla ilgili olarak üç kişi de sabah saatlerinde Erzurum Cumhuriyet Savcılığına ifade verdi. Bu sırada bir grup vatandaş ellerinde Türk bayraklarıyla gözaltına alınan polislere destek için Adliye Sarayı önüne geldi.
Abim Mehmet Şevki Meşe yıllardır Emniyet Teşkilatı'nın onurlu, şerefli bir mensubu olarak görev yapmıştır. on yedi Aralık operasyonuna kadar da bu böyle devam etmiştir. on yedi Aralık operasyonundan sonra türlü mesnetsiz soruşturmalara karşı karşıya kalmış, buna rağmen herhangi bir suç teşkil edecek bir unsur bulunamamıştır. Daha sonra bugün burada görüyoruz ki düzmece bir operasyonla abim gözaltına alınmaktadır. Bu soruşturma devam ederken defalarca kez ifade vermek adına başvuruda bulunmuş, reddedilmiştir. Hatta geçen hafta Erzurum'a gelerek Cumhuriyet Savcılığına yazılı olarak soruşturma kapsamında ifade vermek istediğini beyan etmiştir ama reddedilmiş.
Memur Sen'e bağlı Sağlık Sen Erzurum Şubesi üyeleri Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi poliklinikleri önünde basın açıklaması yaparak sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti protesto etti.
Memur Sen'e bağlı Sağlık Sen Erzurum Şubesi üyeleri Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi poliklinikleri önünde basın açıklaması yaparak Samsun'da göğüs cerrahisi uzmanı Doktor Kamil Furtun'un hastanede uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmesi üzerine sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti protesto etti.
Bugün Berat Kandili, Berat Kandilinizi de tebrik ediyor.
Sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin alınan tedbirlere rağmen önlenemediğini vurgulayan Memur Sen Şube Başkanı Abdullah Duman, acilen şiddeti önleyici, caydırıcılığı yüksek hukuki yaptırımların hayata geçirilmesini istedi. Sağlık kurumlarından hastaların canının nasıl hekimlere, sağlık çalışanlarına emanetse sağlık çalışanlarının da canı da devlete emanet olduğunu belirten Duman, güvenlik konusunda her türlü teknolojik ve yapısal imkanlar seferber edilmeli. Hiçbir sağlık çalışanımızın burnunun dahi kanamasına fırsat vermeyecek önlemler hayata geçirilmelidir dedi.
Ülkemizde yıllardır yaşanan sağlık çalışanlarına şiddetin vahşi ve alçakça bir örneğini Samsun'da yaşamış olduk. Samsun Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nde görev yapan göğüs cerrahisi uzmanı Doktor Kamil Furtun hastanede uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmiştir.
Bu menfur saldırı şiddetin toplumumuzu nedenli etkisi aldı, altına aldığını bir kez daha gözler önüne sermiştir. Yüreklerimizi dağlayan, sağlık camiası olarak bizleri derinden yaralayan bu vahşice saldırı yapanları naletliyor, en ağır cezayı almaları gerektiğini buradan ifade etmek istiyoruz. Gecesini, gündüzünü insanların hayatını kurtarmaya dayan sağlık çalışanlarımıza yönelik gerçekleştirilen bu saldırıların önüne geçilmesi amacıyla Sağlık Sen olarak çeşitli zamanlarda çözüm önerilerimizi ortaya koymuştuk. Sağlık Bakanlığı ile iki bin on bir yılında başlattığımız emeğe saygı, şiddete sıfır tolerans kampanyasının ardından bir dizi tedbirler alınmasına rağmen şiddetin önüne geçilememiştir. Görülmektedir ki mevcut uygulamalar yeterli değildir ve acilen şiddeti önleyici, caydırıcı yüksek hukuki yaptırımlar hayata geçirilmelidir.
Halkbank Genel Müdürü Ali Fuat Taşkesenlioğlu, memleketi Erzurum'da Esnaf ve Sanatkarlar Odası başkanlarıyla bir araya geldi.
Erzurum evlerindeki esnaflarla tanışma toplantısına Halkbank Genel Müdürü Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Erzurum Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Rasim Fırat ve oda başkanları katıldı.
Şimdi burada vatandaş ipotek verirken iki tane de kefil isteniyor. Bu kefilleri de bulmakta zorlanıyor. Şimdi sabahleyin toplantıya gelirken bir ufak veri çıkardım. Erzurum esnafının durumunun gerçekten hiç iyi olmadığı, esnafın, aktif esnaflık yapan esnaf ve sanatkarımızın yüzde kırkı yakın takipte.
Halkbank Genel Müdürü Ali Fuat Taşkesenlioğlu memleketi Erzurum'da Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı ile bir araya geldi. Ekonomik gelişmelerde siyasi istikrarın önemli olduğunu belirten Taşkesenlioğlu, istikrarın sürmesi için üzerimize düşeni yapmalıyız dedi.
Sizlerle aramızdaki güçlü bağ ve işbirliği de işte bu çalışmanın bir sonucu. iki bin iki yılından bu yana bankamızca yaklaşık bir milyon esnaf ve sanatkara toplam kırk iki milyar T L kredi kullandırdık. Ve bu kredilerden dolayı esnaf ve sanatkarlara kullandırılan krediler için hazinenin karşıladığı faiz destek tutarı yaklaşık üç milyar T L oldu. Esnaf ve sanatkarımıza kullandırdığımız hazine destekli bu kredilerde iki bin iki yılından itibaren hem kredi kullanan esnaf sayısı hem de kredi tutarı olarak ciddi bir artış sağlandığını görüyoruz. iki bin iki yılı sonunda altmış üç bin beş yüz esnaf ve sanatkarımızda kredi bakiyemiz sadece yüz elli üç milyon T L idi. Bu rakam iki bin on beş yılı birinci çeyreğinde yaklaşık doksan bir kat artışla on dört milyar T L'ye ve kredi kullanan esnaf sayısı olarak da üç yüz otuz bin kişiye ulaştı. Yine iki bin iki yılında yüzde kırk yedi olan faiz oranı şu an yüzde beş seviyesinde bulunmaktadır. iki bin iki yılında beş bin T L olan şahıs üst limitleri de yüz elli bin T L'ye ulaşmış durumda. Ana misyonumuzun esnaf ve sanatkarlar ve KOBİ'leri desteklemek olduğunun bilinciyle iki bin on üç yılı Mayıs ayından beri faiz oranları yükselmesine rağmen esnaf kredilerinin faizlerini yükseltmedik.
Kanal yirmi beş Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızda olduk. Yayında yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize iyi kandiller diliyorum. Hoşçakalın.